Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit aşkından sizler için çok güzel, çok özel fotoları bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.